Şeyi anlat,
Ece Hanım, şu insana sen para
bankalardan krediyi nasıl çektirdiler?
Kredi bana...
verebilir misin?
Vermem ben ama aileye de çok. Bütün bunlar olurken siz neredesiniz?
Şu insana para güvenilir mi?
Ya bu kadar değil.
Şu insana ben iki tane koyunu güvenmem. Birini bağlaman lazım ki ancak öbürünü bekler bu adam. Şu adama para verilir mi? Bir söylüyorum sana. Şu adama nasıl para veriyorsun sen ya?
Ya şu Zekeriya'yı çağıralım ya.
Ben buna para verdim 1200 dolarlık, 1200 dolarlık buna senet imzalatıyorsun.
Adalet Bakanlığı'na seslenelim.
Buna neyle güvenmiş? Bu adam bir şey almış satmış mı? Bu adam hayatında çalışmış mı? Bu adam akşama kadar oturur. Akşamdan evine gidiyorken manavın çöplüklerini alır götürür evine bir adam. Arkadaşlarına yedirir Ayşe Hanım'ın dediği gibi çay da ısmarlar, tost da ısmarlar. Amerika'dan tank ihalesi, Yunanistan'dan ne ihalesi yapar?
Otur.
Boş işlerle konuşur. O bedava çay içenler de bunun yanında toparlanır. Güzel çayını içerler, bu da parayı verir. Niye Aydın abi sen böyle yapıyorsun?
Bu kaç senedir böyle Selahattin?
Bu kaç seneden beri biliyor musun? Yaklaşık 10 seneden beri böyle.
E tamam, siz 2018'de gitmediniz mi evden?
2020'de.
Bu 10 seneden beri mi? Son zamanlarda.
2020'de gittiniz. 10 senedir böyleyse siz niye mesela evliyken falan ailesini de uyarmadınız?
Evet.
Ya kardeşim bir dakika, bu işte bir enayilik var, gidiyor adam saçma sapan işler yapıyor falan diye niye uyarmadınız?
Evet. Evet.
Ben çalışıyordum zaten. Eve hep 10'da geliyordum ben. Benim hayatım hep çalışmakla geçti. Ben görmedim.
Ama insan farkına varmaz mı böyle bütün mal bulmuş vari bir gibi?
Ya şimdi açıkçası bizim de boşluğumuz oldu. Çok fazla ilgi göstermedik boşanacağım diye. İlgilenmedik. Daha doğrusu bizim boşluğumuz.
O zaman siz çok uzun süredir boşanmayı düşünüyorsunuz.
Çok uzun süredir tabii ki.
Yani siz
Bu üçüncü dava dedim ya, bu üçüncü davamız bizim.
Ayşe Hanım ilk programda demişti zaten, ben aile şey yaptım, onlar da bana bir anne muamelesi yaptılar. Eş değil, anne muamelesi yaptılar.
Ya her suçu bunun yaptığı her şey benimle alakalıydı. Kocam bunu yaptı, kocan şunu yaptı. Yani sanki ben bunun annesiyim, tutacağım elinden her şeyi götüreceğim.
bu arada Zekeriya Zekeriya deyince tabii Zekeriya denilen kişiye de çok fazla söz hakkı düşüyor ama biz arıyoruz hep meşgulüm diyor. Halbuki hep kahvede değil miydi o gündüz?
Her gün.
Evet.
Akşamları orada,
Yalan ya, yalan, yalan.
Hep yanımdaydı Ece Hanım, hep yanımda.
her zaman orada oturuyor.
Vurgunu vuruyor Ece Hanım, vurgunu vuruyor.
Evet.
Normalde o mahalle onun mahallesi.
Tabii canım.
Orada doğmuş, büyümüş.
Orada, o da orada mahalle. Aynı mahallede oturuyor.
O mahalle onun mahallesi.
Onun mıntıkası. <laughs>
Tabii canım.
Alıyor. Haklısın. Niye alıyorsun ya sen? Bizim bir şeyden haberimiz yok.
Yani tabii bu iddialarınızın kesinlikle araştırılması lazım. Böyle birinin Adalet Bakanlığı'nın çatısı
Nasıl çalışıyor?
Evet, Adalet Bakanlığı'na
altında da yeri yok değil mi?
Nasıl çalışıyor?
seslenelim.
Adalet Bakanlığı'na defalarca yazı yazdım. İçişleri Bakanlığı'na defalarca yazı yazdım. Bize diyor ki yargıya gidin. Ya yargıda halledilecek bir şey olsa.
Hı.
Kaç gündür çıkıyoruz. Adalet Bakanlığı'na yazılar yazdım. Bu adam tehlikeli. Bu adam bir numaralı nitelikli dolandırıcı.
4 sene önce Beylikdüzü'nde de dolandım.
Kaç kişiyi dolandırmış?
Şimdi bu arada Bu arada o kafede, Selahattin Bey'in kafesinde otururken ikisi birlikte Zekeriya ve Aydın görüntülerini de birisi tamamen tesadüfen Facebook yayını mı yaparken, TikTok yayını mı yaparken neyse sosyal medyada yayın yapacak kişilerden bir tanesi tamamen tesadüfen aslında o mahalleyi çekiyor.
Haklarında var şey.
Ama bu sırada onları da çekmiş. Bir izleyelim. Evet, şu anda LED'de bakabilirsiniz. Bu işte aslında normalde başka bir şey çekiliyor orada, kişi sosyal medya fenomeni kendisini çekiyor. Bu sırada bakın burada arkası dönük, kendisini Aydın'ın arkası dönük, şapkası var kafasında. O kişiyi de sarılı kişiyi de onu da gösteremiyoruz yüzünü.
Şurada.
Ay, şu an konuştuğu, dikkatle dinlediği kişi de Zekeriya, değil mi?
Evet. Evet.
Evet.
Anlatıyor hikayeleri.
Evet.
Anlatıyor çizgili şeyi olan üzerinde.
Benim çay ocağıma bir şeyler reklam yapmak için arkadaş bir şey anons yaparken benim çay ocağımda reklam yapmak için bak orada.
Hı. Ha, o muydu o? Ha. İşte o, evet.
Her gün böyle çok rahat.
Çizgili olan.
Kendini savcı olarak, istihbaratçı olarak, gizli görevli olarak tanıtıyor.
İlk önce savcı olarak tanıttı kendini bu.
Bizi dinliyorlar mı? Bizi duyuyorlarsa bu adam kendini savcı, istihbaratçı, gizli görevli olarak tanıtıyor. Alt tarafı şeyde cezaevinde bir yazıcı. Ama giyiyor bu adam grand tuvalet takım elbiseleri. 1 metre boyu var, türlü türlü huyu var adamın.
Hakan var. Bir de Hakan var. O da çok önemli. Hep Zekeriya falan diyoruz ama Hakan denilen insan en tehlikelileri bunların aslında. Bir de avukatları var. Çünkü bunlar senetleri çekiyorlar, avukat atıyorlar. Oldu mu, olmadı mı bir daha. Oldu mu, olmadı mı? Ben akşam buradan gittikten sonra bana dediler ki Aydın parayı verirken biri görmüş onları şahitmiş. Adam dedim kim o? Şu. Koştum peşine, yakaladım onu caminin orada. Gel bakayım buraya kardeşim. Sen hangi parayı aldın verdin? Şimdi bu Aydın evi satmış ya, parayı almış ya. Buna şimdi çok daha şeyler yaptırmışlardır. Adamlar öyle işi profesör yapmışlar ki o kadar profesörü yaptırmış ki her şeyi adamı şahit göstermişler. Bunun aldıkları parayı herhalde buna tekrar vermişler. Sana borç veriyoruz abi. Bak o da şahit ya. Borç veriyorlar buna tekrar parayı. O da diyor ben gördüm. Şahitim diyor, ben gördüm. Ben gördüm diyor.
Şahit ispat edilecek hususlar kalanlarda.
Yani onu şahit tutmak için
Zekeriya Danış
Hayır.
buna çok daha şeyler yaptırmış olabilirler.
2020'de Ramazan ayında beni aradı.
Başka şeyler de olabilir
Bunun telefonuyla.
Çok şeyler daha çıkabilir.
bilmediğimiz yani.
Zekeriya, çok özür dilerim Ece Hanım.
Soyad vermeyin ne olur. Heh.
Zekeriya 2020'de biz evden ayrıldıktan sonra ama tam olarak daha boşanmadık. Aydın beni arıyor, diyor ki Zekeriya seninle konuşacak diyor. Veriyor hemen telefonuna. Zekeriya bana diyor ki yenge nasılsın, iyi misin? Ve ben bu adamı tehdit etmişim.
Bakalım neler diyor. Şimdi reklamdan sonra Ayşe Hanım anlatacak bize. Bir kısa reklam arası vereceğiz. Susma devam edecek. Bakalım neler söylemiş o telefonda Ayşe Hanım.
49 yaşındaki Cengiz'in evliliği bir fatura yüzünden nasıl bitti?
Bundan 3 sene önce fatura yüzünden 480 milyon fatura geliyor. Fatura yüzünden evliliğim bitti.
Cengiz'in eşi evi neden terk etti?
480 milyon faturanı sordum ben. Neyin nesi diye sordum ben buna. Tartıştık telefonda ondan. Ama ertesi günde eşim 6 yaşında çocuğu alarak onunla beraber evi terk ettik.
Cengiz eşinin kaybolmasından kimi sorumlu tutuyor?
Eşim Şenay kaybolduktan sonra bir kadın daha kayboldu. Ama ben bir arkadaşı varmış. Arkadaşıyla beraber takılmış. Ondan, o kadından şüpheleniyorum.
Cengiz eşi Şenay Hanım ve 3 yıldır görmediği çocuğuna kavuşabilecek mi? Az sonra. 49 yaşındaki Cengiz'in evliliği bir fatura yüzünden nasıl bitti?
Bundan 3 sene önce fatura yüzünden 480 milyon fatura geliyor. Fatura yüzünden evliliğim bitti.
Cengiz'in eşi evi neden terk etti?
480 milyon faturanı sordum ben. Neyin nesi diye sordum ben buna. Tartıştık telefonda ondan. Ama ertesi günde eşim 6 yaşında çocuğu alarak onunla beraber evi terk ettik.
Cengiz eşinin kaybolmasından kimi sorumlu tutuyor?
Eşim Şenay kaybolduktan sonra bir kadın daha kayboldu. Ama ben bir arkadaşı varmış. Arkadaşıyla beraber takılmış. Ondan, o kadından şüpheleniyorum.
Cengiz eşi Şenay Hanım ve 3 yıldır görmediği çocuğuna kavuşabilecek mi? Az sonra.
Evet, sen Fatih Sultan Mehmet'in süt kardeşisin. Göklerden gelen babamız öyle emretti diye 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 Aydın'ın iddiasına göre 2 milyondan fazla parası gitti, dolandırıldı Zekeriya ve Hakan tarafından. Aydın'ın ve ailesinin iddiası böyle. Aydın, öyle bir şey ki yani sanki şimdi deseler ki göklerden gelen babamız şöyle emretti, böyle emretti, sanki gene ayağa kalkacaksın, hazır ola geçeceksin, ne istiyorlarsa yapacağın gibi bir halin var. Doğru mu hissediyorum? Deseler ki sana şimdi böyle bir emir var, hadi harekete geç deseler.
Evet, gene kandırırlar beni.
Kandırırlar.
Zekeriya öyle yapar, böyle yapar, beni yine kandırır.
Ne dedi sana? Hazine mi dedi? Bütün dünyanın anahtarları mı, kapıları mı sana açılacak? Ne dedi?
Dünyanın anahtarı dedi sende dedi. Sırlar dedi sana verildi dedi. Babam göklerden sana sırları verdi dedi. Bu dedi insanların anlayamayacağı bir şey dedi. Bunlar insanlar anlayamaz yer kürede. İnsanlar anlayamaz dedi bana. Sen dedi Süleymaniye'de doğduğun dedi, fotoğrafı dedi aldık Ankara'dan dedi, beni gönderdiler dedi, babam talimat verdi, gittim. 96 yaşındaydı dedi doktor dedi. Ondan sonra doktor dedi şükürler olsun ya Rabbim dedi. Ben bu fotoğrafı verdim, teslim ettim, görevimi yerine getirdim dedi. Ondan sonra bir saat sonra da babam dedi, Zekeriya dedi bana, babam dedi onun şeyini aldı, ruhunu aldı dedi. Öldürdü onu dedi.
Hı.
Zekeriya bana hep bunları anlattı.
Çocuğu için ne anlattı sana Aydın?
Çocuğu
Doğduğu zaman
içinde dedi bana insandan dedi 20 kat zeki olacak dedi bana. Ona bir şey olursa dedi ikimizi de öldürür babam dedi bana. Zekeriya dedi bana.
çocuğun bütün hesaplarını ödettiriyor.
Çocuğa bir şey... Evet bana da
Hmm.
Hastane masraflarını.
para ödettiriyor.
Masrafları hepsini Aydın. Sanki dersin Rimi Aydın almış adam.
Ha, bu Rim demişken bir de sana senin için Konya'da özel olarak hazırlanmış bir kadın mı var dediler.
Konya'da dedi babam onu yetiştirdi, talimat verdi dedi. O dedi hep doğduğundan beri Kur'an öğretildi ona dedi. Onunla seni evlendirecek dedi.